Ben şu anda aşırı duygusal bir video çekmeye doğru gidiyorum. Okula dönüş döneminde marketlere gelen kırtasiye ürünleri birlikte inceliyorduk. Neler gelmiş, ne kadara gelmiş, ne olmuş, ne bitmiş falan filan. Bugün böyle bir nostalji yapmak istedim. Geldiğini de duydum. Yani umarım gelmiştir tabii ki. Ve o videolarda o dönem taktığım bu çapraz B çantamı saklıyordum. Bunu taktım. Ben normalde böyle eşyalarımı çok sık elerim. Ama bu bir şekilde benimle kaldı. Şimdi birlikte gideceğiz. Marketlerdeki ürünlere bakacağız. Allah'ım tam bir nostalji olacak. O kadar heyecanlıyım ki. Hazırız. Gidelim bakalım neler varmış, neler yokmuş. Bunların fiyatı doksan beş kuruş. Bu silinebilir pastel boyalardan var. bir doksan beş. on iki tane var. Ve o paketi kapalı ve bir tanesi eksik pastel. <laughs> Hayattaki şansım. Baksana şuradaki yok. Ya.
Bunlar silgi mi?
Silgi. Ay ne eski günlere döndüm ya. Baksana bunlar da taş. Evet doğru. Figürlü kalem. Kalem tıraşmış abla onlar. Silgi değilmiş.
Ah, evet.
Evet yazıyormuş zaten üstünde de ben görmedim.
Şey Kore, Kore tarzı.
Aa bak bu tatlıymış.
Aa, evet. Bak bunlar da Kore tarzı.
Ha güzel.
Hı hı.
Başka desenleri de var bak şurada.
Evet.
Başka figürler, bir şeyler.
Şöyle yine bir çiçek desenli.
Aa, bu el aslında tatlıymış ya, kedi eli. Silgi mi bu? Evet. Şekilli silgi.
Evet. Şöyle şeffaf dosyalar var.
Aa bunlar ne güzel.
Simli hem de.
Çok tatlı. Ne yapacağız? Yani bana şu anda olmaz.
Hayır, kızlar için işte ortaokul.
<laughs> Tatlıymış bu.
Ortaokul, ilkokul için çok güzel. Bak.
Aa bu çok tatlı.
Böyle de var.
Alsam mı Zehroş'a?
Dinozor.
Dinosaur. Bu güzelmiş. Bak şu hoşuma gitti.
Hmm.
Şu dinozorlar.
Ay bunlar çok tatlı. Merve baksana.
Aa güzel açar mı acaba?
Kalem tıraş.
Alsam mı?
Böyle böyle çevirip açıyorsun ya şöyle.
Evet.
Şöyle yapıyorsun.
Aa bak bu da abla kalemlikmiş. Ne dönemler be.
Aa, o da güzel. Aa, bu gerçekten güzelmiş. Makyaj çantası da olur bunlar. Ama şey çok güzel bak.
Baksana bu parlak şeyler çok keyifli oluyor. Bazen arıyorduk ya bunlardan.
Çok güzel.
Ay ya of. Şu an ben aşırı nostalji yaşıyorum biliyor musun?
Harika.
Bir şey söyleyeyim mi? Baksana tahta kalemleri falan.
Renkli renkli.
Yine de iyi mi? Ben şu an fiyat algımı kaybettim. iki bin kaçtı? O zaman çektiğimizden sonra tabii bayağı bir zaman geçti.
Böyle dosyalar var.
Aa çok güzelmiş bunlar.
Böyle e, soft renkleri de var.
Bir tek renk olanlar.
Şu şekil.
Lazım olsa aslında alınır. Bunlar e, çok vardı. Bunların şu anki fiyatı ne? Çift taraflı keçeli kalem. Söylüyorum on yedi buçuk. Abla on yedi buçuk lira. İyi değil mi fiyatı?
Çok iyi.
bir yetmiş beşti o zaman tabii.
Aa, o kadar mı düştü?
Herhalde öyle bir şey.
Fiyat algımızı da kaybettik şöyle. Çok güzel. Kalem kutular var.
Şey var bakın, renkli fotokopi kağıtları var. Ama bunlar böyle saman kağıt gibi birazcık.
Ana kalem kutu. Alsak mı ne yapsak? Çocuklara hediye ederiz.
Baksana. Üç katlı ve şey pandalı.
Çok güzel. Aa, kediler var.
Böyle desenli var. Sonra uzay temalı var.
Bakar mısınız? Kediler var. Duygusalız. Bugün duygusal bir gün.
Şöyle. Bir tanesinin bir tanesini poşeti.
Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Ay çok tatlı.
Aa, içinde tekerleği de var.
Şu alta takılıyor değil mi?
Kamyon oluyor.
Çok güzel.
Derste oynayıcı. Aa, çarpım tablosu da var.
Bakayım. Ay bayağı iyiymiş bu ya. Ne kadar onların fiyatı abla?
Evet. Ve şurada kalem tıraşı var. İstiyordu o Zehra.
<laughs> Versene bir.
Evet, şöyle.
Başka rengi de var böyle.
Bir ara kullandık mı bunlardan? Sanki kullandık biz.
Nerede kullanacağız abla Allah aşkına? Benim hiç olmadı böyle bir kalem kutum.
İlkokulda. Aa, ilkokulda ben kullandım ya.
Benim ilkokulda böyle olmadı. Büyüdüğümde de zaten böyle kalem kutu kullanmıyordum. Büyüyünce değişiyor, tarzlar değişiyor.
Ay çanta çok tatlı.
Aa gerçekten güzelmiş.
Normalde de kullanılır.
Şöyle bak biraz geri gel gözüksün. Bir de küçük versiyonu var.
Normalde de kullanılır.
Böyle. Bu da güzel. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şu çok güzel bence. Bu kullanılır asıl.
Aa, puantiyeli de çok kısa.
Aa o da çok güzel. Bu da böyle düz pembe.
Dreams.
Bu da kullanılır bence.
Evet.
Ama lila var bak sen.
Aa harika ve simli.
Önü de simli.
Ne kadarmış çantalar?
Şurası simli. Çok güzel çanta.
üç yüz elli.
Bak önündeki malzemenin şeyine bak abla. Sana bir arkadaş hatır, eski bir arkadaş hatırlatacak.
Aa, evet, benim çantamda desenleri güzel. Defter, telli defterleri.
Çok güzelmiş gerçekten.
Tam zamanında gitti.
Evet ya tam bir gün önce gitti.
Seçerdi bir sürü.
Gerçi buradan seçmez.
Ama aynen.
O oraya da geliyor. Oradan seçer.
Şey diyor, e, okul ne istiyorsa onu alacağım diyor annesi ama.
Bakınız böyle güzel desenler var. Aa çok güzel onlar. Buna bak. Oy çok güzel.
Şu var.
Ay o çok güzel.
Şu var ve simler oynuyor.
Duygusalız bugün. Niye böyle oldu? Ben bir şey gibi oldum. Çocukluğuma dönmüşüm gibi oldum.
Niye devamlı aynı şey söylüyor?
Bilmiyorum. Ne kadar tatlı. Bunları var ya Ayşe bayılır.
Aa Merve. Baksana. Aa, eğlenceli bant kesici.
Çok güzel. Ve içindeki bant da rengarenk. Onun tek bandı satılıyor mu?
Ee,
Bunun içindeki bantlar tek satılıyor mu?
Yok. O öyle direkt.
ay bantın güzelliğine bak.
Çok güzel. Normal washi tape gibi değil mi o?
Ee, bu nasıl acaba?
Çok güzelmiş ya. Baksana ayıcıklı falan. Kızlar bayılır buna. Ayşe çok sever. Oo.
Çantanın aynısından alalım. Ne kadar? Şöyle.
Çok güzelmiş.
Patiğim, Dirinson, avokado.
Hepsi silgi değil mi? Ha kalem başlı. Silgi kalem başlı. Bunlar benim dört tane olsaydı benim kediler.
Yok bunlar kalem
Ha bak pastel boya, kuru boya setleri falan da gelmiş.
gelmiş mi?
Şunlardan ne kadar çok alıyorduk ya. Ne kadardı o zaman? üç, üç lira mıydı acaba? Şimdi otuz olduğuna göre.
üç lira mıydı bunlar?
E, herhalde öyledir yani.
Of Merve çok şey böyle hani milattan önceden kalmışız gibi, niye böyle oldu?
bir yetmiş beş falan da o on yedi lira olan. <laughs> Baksana abla. Keşke şöyle dosyalara ihtiyacım olsa. Lila olan ne kadar güzel ya. Alırdım. Kızların, kızlara gerekse de onlar alsa.
Hologramlı. Bunlar çok güzel.
Aa evet bak kediler var.
Evet. Çok tatlı.
Aa bu çok güzelmiş.
Evet. Bunların e, büyük e, bibloları da var.
Çok güzel. Ne kadar? otuz dört lira. otuz dört buçuk.
otuz dört buçuk.
İyi bence yine. Bak bunlar da çok tatlı. Ben böyle şeyleri çok severdim çocukken. Bunlar simli kalemlermiş. Jel simli kalemler. kırk iki buçuk. Kuru boyalar yetmiş dokuz T L. Bence iyi ya bu kadar kuru boyaya. yetmiş dokuz T L gayet iyi. Neymiş bu? Parmak boya. Fiyat yirmi dokuz buçuk. Merhaba. Ee, bak renkli kartonlar var abla. Aslında lazım olduğunda bunlar iyi oluyor biliyor musun? Şeffaf kaplama kağıtları.
Ya.
Bu mini minnoş panolar.
Olmaz ama işte. Hmm, patisi güzelmiş.
Hayır onu ben alacağım. Onu bana alacak annen biliyor musun? Bana hediye.
Bir de renkliymiş bu.
Abla beslenme kabı alayım mı sana?
Merve bir de bak böyle yıldızlılar var.
<laughs> Nerede?
Bu arkada kaldı.
Ha, onları ben gördüm. Orada bak, oradaki kutunun içinde onlar.
Ha varmış.
Abla gel sana e, beslenme kabı alayım. Sefer tası.
Eğlenceli kalem başlıkları. Hepsi aynı herhalde.
Bakayım.
Üç çeşit.
Vay be. Böyle. Üçlü bölme.
Ver anne bir şey olmaz.
Çatal, kaşık. Buraya yine bir şeyler koymak için bir bölme daha gayet kullanışlı.
Şu birini şundan alalım.
Şunları da şöyle kapatıyorum. Abla ıslak mendil koymak için böyle kutular vardı ya. Müzik defteri ortaokul.
Pembe olur mu?
<laughs> İstiklal Marşı.
Bu çok güzel çevirmeli pastel boya.
Ya. Aa, az alalım ondan. Ne yapacaksam. Kızlara lazım olur mu? Ama onlar kendi seçerek alsınlar ya.
Hatta kalemlerini aldık zaten. Bu marka istemedim ben.
Abla baksana. Bu çantayı taktım bugün. Hatırladın mı?
Aa hatırladım. İlk tasarımlarımda.
Ya.
Duygusalız bugün.
Duygusalız bugün. <laughs> Şöyle var bir de dosyalar.
Ha, bak bunlar sana aldım. Bir tane de Kerem'e alalım bunlardan.
Aa bak abla yapışkanlı not defteri seti.
Seneye
Bu güzelmiş. Bu güzel bir şey. Şunu bir açıp göstersem mi? Biraz açık zaten. Bak çok güzel bir şey gösteriyor.
Tamam Aselcim, aa, ha, şey alacaktık dur. Oyun hamuru nerede? Kalmamış herhalde oyun.
İçinde böyle post-itler var. Kedili. Ve sayfaların kenarlarında da kediler var. Abla bizim kediler bunlar.
Aa dördü de bizimki.
Şaka gibi. Ve bizimkilerin desenlerindeler.
Tamam basınca açılır.
Şunu hemen paketine geri koyuyorum. Hiçbir şey yapmadan.
Aa şu çok güzel.
Alan kişiye hayırlı uğurlu olsun.
Parmak boyu istemedi öğretmenim. Oyun hamuru istiyor.
Dedi. Çok e, orijinal bir.
Oyun hamuru kalmadı mı?
Çok güzel. Göster bak. Şöyle.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam anneciğim, o kadar.
Notluk seti var. İçinde şu şekilde farklı farklı kesitler, not defterleri var.
Bakınız hiç zarar vermeden paketine geri koydum. Böyle herkesin zevkine göre bir şeyler oluyordu burada bak. Yine eskiden olan kapak modellerine göre ne kadar çok güzel çeşitler var aslında, farkında mısın? Bak mesela motorlar falan var. O sezon ne modaysa onlar oluyor aslında desen olarak. Düzler var ya, ben mesela hep düz alıyordum defter desenlerimi. Mesela bu bence ne olurdu bu kare çizgili? Bu bence Türkçe defteri olurdu abla.
Türkçe.
Kırmızı çizgili. Türkçe yapardım ben bunu.
Evet. Tarih, coğrafya, sosyal,
Mesela bak şunu matematik yapardım. Göstereyim. Şu matematik olurdu bence. Ve çünkü kareli bir de.
mavi hem.
Fen, matematik.
Evet.
İçinde şeyler var değil mi?
Ve doksan T L, yani seksen dokuz T L.
Not kağıtları. Çok iyi.
Fiyatı çok iyi.
Baksana bunlar da tatlıymış.
Evet.
Minişler için. Küçük çocuklar için.
Alüminyum matara.
Aa bak bu var abla. Bu tatlıymış. Farklı bence.
Ah, ördek.
Ay bir şey oldum. Bu set beni bir götürdü bir, bir yerlere. <laughs>
Al bunu da anneciğim.
Ya. Abla bir şey söyleyeceğim. Ee, şunlar ne kadar güzel ya. Baksana bak dosyanın içine de koyuyorsun. Kilitli gibi. Bak bunlar da çok tatlıymış. Aşırı tatlı. Bunların modellerine bakayım şöyle. Aa bayağı iyi. Bak bunlar da güzel abla.
Evet.
Çocuklara falan etkinlik yaptırmak için bayağı iyi. Bizde o kadar küçük çocuk kalmadı. Zaman içerisinde çocuklar <laughs> çok büyüdüğü için. Artık almaya gerek kalmadı ama. Bak bunlar falan da çok iyi. Hem de ne kadar biliyor musun? on yedi buçuk ya. Ne ki yani şu kadar not.
Aa, çok iyi.
on yedi buçuk çok iyi bence. Silgiler var. Ivır zıvır bir şeyler.
Aa, taşlara bak. Koymuşlar.
Love. Ay love çok tatlı.
Ay.
İyiymiş onlar. Onlardan alsak mı? Aa, tombalak love.
Ay. Bu la, bu değil.
Love. Love, love'ı görünce e, ikna oldum.
Ay, şu küçükleri de var.
Bakalım. Aa, çok şeker.
Bak. Küçükleri de var.
Çok güzeller. Alsak mı? Bunları gördüm abla. Çiçekli silgiler var.
Ay, hesap makinesi de çok güzel.
Çok tatlılar. Şöyle alırken bakarken düzelteyim çünkü buralar çok karışıyor. Ben dağıtmıyorum ama yani yine de düzelteyim.
Klasik taşlar da var renkli.
Bunları baktıktan sonra lütfen herkes yerlerine geri koysun. Çalışan arkadaşlara destek olalım.
Stickerlar.
Çok güzel. Şu aslan. <laughs> Direkt onu gördüm.
Hı hı.
Ay bu da çok tatlı. Bunu beğendim aslında abla ya. Ama ben yani kullanamam ki. Geçtik o yaşları. Bak şöyle düzenliyorum, topluyorum. Görüyor musunuz? Şöyle baktıklarımı, hatta bakmadıklarımı da şöyle elim değdikçe toparlayıp öyle bırakıyorum. Dediğim gibi çalışan arkadaşlara şu da şuradaydı. Destek.
İşte bunlardan alacağım.
Bakayım.
Harika. Ben çok seviyorum bunu.
Çok güzeller.
Bunlar da üç boyutlular. Böyle içleri böyle böyle sallanıyor. Aa, yine nostalji. Bak bu da çok eski. Studi'nin Studi <laughs> Studi mi diyordum ben? Studi mi diyordum? İhtiyacınız varsa bakın böyle renkleri var.
Zımba mı?
Güzel renkler var. Mavi, işte mor falan filan. Şu düşeni geri takalım. Ben çocuk olsam şu boya setinden alırdım. yetmiş dokuz lira gayet iyi bence. Burada gözüken hiçbir marka reklam değil. Alta yazacağım ama yine de videoda da söyleyeyim. Tamamen size faydalı olmak için bunları paylaşıyorum. Lavın odası. <laughs> Benim gerçekten ıslak mendile ihtiyacım var. Bunlardan kullandınız mı? Ben kokularını bilmiyorum. Şöyle bir bakayım kokularına, güzelse alayım. Gül olan güzel kokuyor. Daha böyle temiz kokular varsa. Bunu bilemedim de şu mavi sanki böyle bir temiz temiz kokar gibi geldi bana. Yani umarım. Gül ve bu mavi olandan alıyorum.
Oh, kaç tane aldın?
İki tane. Yani altı tane. Sen benim girdiğim siteye çok güvenme çünkü her an kasa falan bozuluyor. <laughs> Aşağıya güzel yorumlarınızı bekliyorum ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Eğer istediğiniz başka market turu varsa onu da yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.